Evet sevgili Futbol Plus izleyen takipçilerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz, Atış Serbest programında bugün ben konuğum. Burada bir sürü soru var. Sorulardan korkmuyorum ama soruları hazırlayandan korkuyorum biraz. Bana tuzaklar kurmuş olabilir. Hep birlikte buradaki soruları cevaplayacağız. Hoş geldiniz diyelim ve hemen biraz da bakmaya çalışıyorum ama çok göremedim. İlk soruyla başlayalım. Ahmet Selim Portekiz'e gidecek dedin. Adam İspanya'ya gitti. <laughs> Evet. Şimdi bu olay şöyle gerçekleşti. Yine Jesus görüşmeleriydi. Yani biz görüşme olacağını öğrendik. Çok net öğrendim. Yani Jesus konusunda gerçekten çok iyi iş çıkardığımızı düşünüyorum. Öyle de oldu zaten. Detayların çoğunu biz verdik. Şimdi biz görüşme olacağını öğrendik ve ertesi sabah uçak havalandı. <laughs> Yani uçağın içinde başkanın olduğunu biliyorum. Yani insan ister istemez şey yapıyor arkadaşlar, nedir? Bu tip noktalarda birleştiriyorsunuz ama başkan İspanya'ya gitti. O zaman Kulüpler Birliği, Avrupa Kulüpler Birliği toplantısı vardı. Ama başkan İspanya'ya tek gitmedi. Ama orada o görüşme nasıl oldu bilmiyorum. Yalan yok. Hani başkanın yanındaki kişi mi geçti Portekiz'e? O ekip mi getirildi İspanya'ya? Oradan başka bir uçakla mı, arabayla, yani orada ne oldu bilmiyorum ama evet biz yanlış, biz dedik ki Portekiz'e gidiyor, İspanya'ya gitti uçak. Böyle kazalar olabiliyor maalesef bu işte arkadaşlar. Biz nerelerden neler çıkarmaya çalışıyoruz ama görüşme oldu mu? Oldu. O görüşme önemli bir görüşmeydi. Önemli oldu. Burada detayları karışmıyorum. Bu şey gibi düşünün. Nedir onun adı? Transfer geliyor 10 milyon euro. Sonradan öğreniyorsun ki 7 milyon euroymuş. Aa, kızmak gibi. Ya önemli olan burada işin odağı. Adam İspanya'ya bu yüzden gitti. Mevzu bu. Hemen devam ediyorum. Fenerbahçe muhabirlerine çift maaş verilsin. Sağlıkları söz konusu, genç yaşta çöktü adam. Keşke bunu yazan kişiyi görsem ya. Böyle bir sarılsam, öpsem, kafamı böyle şeye koysam, göğsüne koysam. Şey yapmak istemiyorum tabii ki. Her bizim yaptığımız işi yapmak isteyen binlerce genç var. Bize soruyorlar, biz anlatmaya çalışıyoruz. Ama size çok net bir şey söylemek istiyorum ki yani <coughs> güzel gözük ne kadar güzel geliyorsa gözünüze, ne kadar böyle yapmak istiyorsunuz işte hani futbolcuların içindesin, ne kadar güzel geliyorsa göründüğünden en az 3 kat daha zor yani.
İşinizi iyi yapmak istiyorsanız. Yani yoksa işini iyi yapmak istemiyorsan lay lay lom her iş zaten kolay da. İşinizi iyi yapmak istiyorsanız çok zor. Fenerbahçe camiasında bir kere medya oldu mu olası sevilmiyor. Bunu düzeltemiyoruz. Yani medyaya karşı geçmişten bugüne bir sürü buna bahane de sunulur, haklı gerekçeler de sunulur. Hani işin orası ayrı ama zaten bir camiada hep sevilmeyen kesimdesiniz böyle medyada olduğunuz için. Bunun dışında kulüp iletişimi, Aziz Başkan zaten çok zorlu bir başkandı, anlatmaya gerek yok. 20 yıl başkanlık yaptı. Ben yaklaşık 8 yıl onun başkanlık döneminde muhabirlik yaptım. Zaten o çok zor bir başkandı. Hani Aziz Yıldırım hikayelerini anlatmaya gerek yok. Başkan Ali Koç geldiğinde, gelmeden önce hatta ben o zaman Habertürk gazetesinde çalışıyordum. Müdürüm Halil Özer'di. Halil Özer dedi ki yani bu çocuklar sakatlık haberini öğrenmek için bile 15 telefon açmaları gerekiyor. Hani bu çok kötü bir şey, bunu düzeltin dediğinde başkan demişti ki hiç merak etmeyin Halil Bey, iletişim bizim en kolay çözeceğimiz iş olmuş demişti. Sağ olsun Ali Başkan, Aziz Başkan'ı aratmıyor medya ile iletişim konusunda. Bir şey olsa bize kızılır. Şey oldu mu yani haber alamıyoruz ya arkadaşlar, yani diğer muhabirlerin o kadar kolay ulaştığı şeylere biz o kadar zor uğraşıyoruz ki. Ama şu da var. Şimdi böyle ağladık. Ama Fenerbahçe'nin reytingi denilen bir gerçek de var. Fenerbahçe'de yani diğer takımlarda arkadaşlar çok çok büyük haberler patlatıyor. Sen daha küçük bir haber patlatıyorsun ama daha çok konuşuluyor. Yani çok sıkıntılı, çok yorucu. İşini iyi yapmak istiyorsan çok yorucu. Güzel tarafları da var ama Fenerbahçe muhabirlerine Allah sabır versin. Çift maaş olmasa da Allah sabır versin, dua edilmesi gerekiyor. Yani bunu açık bir şekilde söyleyeyim. Daha detaylı konular da var da bununla ilgili şey yapamam. Yani nedir onun adı? Giremeyeceğimiz mesleğin iç kısımlarıyla alakalı veya takımlar arası dengelerle alakalı konular. Ama zor. Devam ediyorum. İzleyenler Ceren'in yüzü suyu hürmetine izliyorlardır. Şu an Ceren'in yüzüne bakıyorum. Hemen kameranın arkasında oturuyor.
Ben yazmadım gerçekten.
Tam bir arkadaşlar. <laughs> Tam bir. Şimdi Ceren'le benim ortak bir yanım var. İkimiz de Başak Burcu'yuz. Benim hem Başak hem Terazi. Ben Ekinoks'ta doğdum da. Başak Burçları biraz sıkıntılı tipler. Kendimden biliyorum. Kendilerini övmeyi seviyor ama şunun farkındayım. Ceren'in bizim yayınlarda gerçekten bir hayran kitlesi oluşmaya başladı. O da daha yolun başında kendini geliştirmeye devam ediyor. Ama şuna saygı diyorum. Yani Ahmet Selim Kul senin sesini duyalım, Ceren'in yüzünü görelim deseniz anlarım. Tabii ki benim yüzümü görmek istemeyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu konuda bu tarz yorum yapan hiçbir kardeşimize kızmıyorum. Sadece bizi çok kırmayın. Hani biz de güzel kız, kadın spikerlerimizin yanında biz de bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Öyle diyelim.
Ahmet Selim Kul'a Galatasaray muhabirliği yakışır çünkü Galatasaray'da haber olmuyor genelde. İlginç bir eleştiri. Şunu söyleyeyim ama bugün bir seçim hakkım olsa, ben Fenerbahçeliyim aynı zamanda. Bugün bir seçim hakkı, yani mesleğe ilk girdiğim güne geri dönebilsem kesinlikle farklı takım muhabiri olmak isterdim. Vallahi öyle bir gazetecilik yapardım ki yani. Çünkü ister istemez istediğiniz kadar bu konuda kendinizi nasıl diyeyim doğru noktada tutmaya çalışın. İstediğiniz kadar bu noktada etik kurallara dikkat etmeye çalışın. Ne kadar dikkat ederseniz edin, ister istemez biraz duygusallık karışabiliyor işin içine. Haber yaparken, bir detay olurken veya sizin takım tutmanızdan dolayı bu durum kullanılabiliyor. Ben mesela farklı takım muhabiri olsam duygularımı hiçbir şekilde katmayacağım için tamamen mesleğin etiklerine odaklanır ve çok daha iyi gazetecilik yapardım. Burada bunu söyleyeyim ama bu yoruma da şöyle bir şey getirmek istiyorum. Şimdi insanlar her yayında yeni gelişmeler, kırmızılar, patlayan transfer haberleri, işte çok önemli detaylar istiyor. Ya arkadaşlar neredeyse her gün konuşuyorum. Yani her gün yeni bir şey bulma ihtimalim yok. Bazen o yüzden memnun olmuyorsunuz. Anlıyorum ama her gün yeni bir şey bulamam yani. Her gün yeni haber, her gün son dakika bulamayız. Böyle bir Fenerbahçe'de böyle bir ortam yok. Yani bunu da söylemek gerekiyor. O yüzden bu tepkileriniz okey ama bulamam her gün yeni bir şey. Her gün her yayında yeni bir gelişme zor. Ahmet, geçen haftaki maçta Osayi oynayacak dedin, hala yok adam. Acaba hangi maç bu? Bu son zamanlardan yorumlar değil mi? Osayi oynayacak dedim, hala yok adam dedin. Osayi şey maçında sakatlandı. Nedir onun adı? Bu son maç. F var maçında sakatlandı. Hull City maçında oynadı. Burada biraz sanki bana haksızlık etmiş gibisin sevgili kardeşim. Ya bir de bazı sakatlıklar şöyle oluyor arkadaşlar. Adamın bileğinde sakatlık var. Soruyoruz, bilgi şu. Bilek bölgesi yırtık yok, kanama yok ama ağrı var. Ağrı geçince oynayacak. Şimdi bakıyorsun 3 gün ağrı geçiyor, sonra bir daha çekiliyor, başka bir şey çıkıyor falan. Böyle ya bizim her yanıldığımız konu bizle alakalı değil. Onu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ahmet abi selamlar. Birlikte program yapmaktan en keyif aldığın ismi merak ediyorum. Şimdi bu soru Futbol Plus'ta mı? Tamam, Ceren Dalgıç diyorum. Kendisi kameranın arkasında ama benim Ceren Demir'in bununla bir alakası yok. <laughs> Siyaset.
Ahmet Selim Kul, 10 transfer beni mutlu etmiyor. İç ses, havalimanında gece saatlerine <laughs> kadar yine bekleyeceğiz. <laughs> Ya canım kardeşim ya, sana da bir sarılmak isterdim. Sadece şey değil, havalimanı kısmı değil. Yani o gene transfer bitmiş oluyor, bir rahatlıyoruz. Arkadaşlar az önce dedim ya, işinizi iyi yapmak istiyorsanız. Twitter'da çıkıyor bir tane deli. Deli dediğime yani bakmayın, hani bir tane hesap ya, hani kim olduğunu bilmiyoruz, böyle şey. Çıkıyor bir isim yazıyor atıyorum. Şey oluyor, biz bunları da araştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi işinizi iyi yapmak istiyorsanız ortaya atılan her iddiaya bakıyorsunuz. Bir şey atlamamaya çalışıyorsunuz. Ben bir de A-Spor'da çalışıyorum. Bizde 24 saat günse 19 saat canlı yayın var. Yani bizim bir şeyden geri kalma şansımız, tabii ki her şeyi önce biz veremeyiz ama bir şeyden geri kalmamamız gerekiyor. Hani ilk biz veremesek bile. Çok şükür iyiyiz ama transfer dönemi çok yoruyor arkadaşlar. Ve transfer çok heyecanlı, çok keyifli. Eyvallah, tabii ki anlıyorum. Bizde yalan yok. Bizim de reytinglerimiz artıyor, bizim de izlenmelerimiz artıyor. Biz de memnunuz. Ama beni ya geçen gün 2 gün dinleneyim de bayramda 4 gün çalıştım arkadaşlar. Böyle biraz size ağlayayım. Bayramda 4 gün çalıştım. Sonra bir iki gün dinleneyim dedim. Gittim arkadaşlarla oturduk akşam. Tam buluştuk, tam ortamımızı yaptık, tam başlayacağız. Abi Kim Min-jae patladı. Güya dinleniyorum, izne çıktım yani. Güya şey. Hani bizim ne gecemiz var ne gündüzümüz var. Gece 12'si 1'i 2'si iş bitmez. Sabah en azından bir 9'da kalkman gerekiyor vesaire. Transfer dönemi benim neyse çok da şey ifade kullanmıyorum ama mahvediyor. İşinizi iyi yapmak istiyorsanız mahvediyor arkadaşlar. Bir de bir yarış, bir rekabet. Hani diğer gazetecileri, diğer arkadaşlarımızı atlatmaya çalışmak vesaire. 50 bin tane şeyi var. Farklı konu başlığı var ve çok yoruyor gerçekten. Bunu söylemek gerekiyor. O yüzden transfer dönemleri kısalsın. Bir ay olsun mesela. <laughs> Şaka yapıyorum. Umarım size güzel haberler getirmeyi düşünüyorum. Sorulara sinirlenmesi dışında iyi adam. Ya arkadaşlar ben de istiyorum ki herkes bilgili olsun. Herkes ya bazen şey huyu var. Yani bir parlama huyu var. Bu benim hayatımda da var. Çabuk sinirleniyorum. Ve ben arkadaşlar kaç yaşına geldim? 32 yaşına geldim. Bakın daha evlenmedim yani. Ben tahammülsüzüm. Yani mantıksız hiçbir şeye tahammül edemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım da bu yüzden mesela çok fazla arkadaşım yok. Arkadaşlarım için çok zor bir insanım. Çünkü ya bende şu yok arkadaşlar. Şimdi benim çok yakın arkadaşım mesela. Atıyorum şimdi Ceren kameranın arkasında onunla konuşuyorum. Ceren benim arkadaşım ama gitti bir konuyla ilgili saçma bir şey yaptı. Ya ben arkadaşım diye gidip onu savunmam. Şimdi sinirlenme konusu da böyle. Siz orada mantıksız bir şey söylediğinizde normalde geçmem gitmem gerekiyor. Ben ama dayanamıyorum. Yani o mantıksızlığa tahammül hiç edemiyorum.
Aklın, zekanın, mantığın dışına çıktığımız anda yani bir şeyler oluyor bana. O yüzden biraz kolay sinirlenebiliyorum. Bu konuda çok eleştiren var. Umarım düzeleceğiz ama yani. Bir ara şu olaylar bir bitsin, düzeleceğiz arkadaşlar. Bu Ahmet Selim de hep garantici kardeşim. Bunu iyi ki koymuşsun. Ne oldu? Bak patladık. Joao Pedro'da patladık. Ne oldu? Ki hatam yok. Yani teknik olarak hatam yok. Hani ben gene size haberi en güvenilir yerden getirmeye çalışırken yol kazası oldu. Olabilir. Bizim işte var. Daha büyük patlamalar da olabilir. Size şöyle bir olay anlatayım mesela. Sezonun tek transferi Ersun Yanal dönemi. Diego Ribas büyük de transfer. Bir gece önce Kayserispor maçı var. Sezonun son maçı. Haber geldi bana rakamlarına kadar. İş bitti. Şu kadar. Bak imza parasını Fenerbahçe açıklamadı, o bile geldi. İmza parası, maaş vesaire. Kaynağım dedi ki bunu verme ama dedi. Bekleyeceksin dedi. Biraz vakit var, bekleyeceksin dedi. Ertesi gün oldu. Bak vermedim haberi. Kaynağı orada dinlememem gerekiyordu. Yani onu anlatmam gerekiyordu haberin çıkabileceğini. Bu kadar netsem bittiği konusunda. Ertesi gün bir şekilde ikna ettim. Abi gazeteye gittim. Haberi verdim. Müdürün falan hoşuna gitti tabii. Transfer çok olmayacağı belli. Biz patlatıyoruz Diego Ribas Fenerbahçe diye. Daha hiçbir yerde hiçbir şey çıkmamış. Habertürk ertesi gün patlatacak. Abi şey oldu. Bir iki dakika geçti. Fenerbahçe açıkladı mı transferi? Fenerbahçe transferi açıkladı. Bizim iş patladı. Müdür geldi. Gazeteyi aldı böyle. Attı şeyin üstüne, masanın üstüne. Bu haberler dedi kulüp açıklamadan önce gelse daha iyi olur dedi. Hata. Joao Pedro da bugüne kadar hiç yanıltmamış. Birçok konuda Giuliano'sudur, Zavi'sidir bu konularda dışarıda kalmış. Gelmeyeceğini söylemiş. Hani bunların birçok, yani çok güvendiğim bir kaynak beni yanılttı, patladık. O yüzden garantici olmak zorundayım arkadaşlar. Benim düşmanlarımız var. Görüyorsunuz nasıl saldırıyor. Biz hep verdiğimiz haberin doğru olmasına gayret ediyoruz. Garantici olmama kızanlar olabilir ama buradaki en önemli amaç sizi yanıltmamak. İkinci amaç da hata yapmamak. O yüzden garantici bulanlar bunu anlamalı. Ahmet Selim Kul'a soruyorum. Geçen haftada bir haftadaki bir yayında Tommy tişört giymişti. Çok beğenmiştim. Hatta yayında da sormuştum. Belki hatırlar. O tişörtü hediye etme şansı var mı? <laughs> Ya çok sevdiğim bir tişört ve bana hediye zaten. Ne yapalım bu arkadaşımıza? Ya arkadaş çok eskidi tişört. 4-5 yıllık tişört. Ben sana onu hediye etmeyeyim. Ama bir Ben sana bir hediye işi yapacağım Fenerbahçe ile alakalı. Bu arkadaşımız bana ulaşsın. Ulaşırsa ama. Ve o yorumun olduğu tabii onları kanıtlarız herhalde. Ben sana başka bir hediye vereyim. Ya o tişört hem hediye hem çok sevdiğim bir tişört hem de eski düğmelerini falan değiştirdim. Yani öyle bir tişörtü sen de çok giyemezsin. Benim eskim oldu artık. Öyle bir orta yol bulalım. Amerika'dan gelmişti bu arada. O yüzden o kadar güzel. Maalesef. Devam ediyorum. Ahmet abi mutluyken Fenerbahçeliler de mutlu. Vallahi umarım bu yıl herkes mutlu olur arkadaşlar. Biz de bıktık kaostan. Ben yani işin duygusal tarafı bir yana, o tarafla ilgili buradaki kimliğimizde onu çok göstermiyoruz ama iş olarak da arkadaşlar Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni alsa ben de Şampiyonlar Ligi finalinde yayın yapan muhabir olacağım. Yani biz Fenerbahçe iyi olursa biz de daha iyi oluruz. Bu demek değil ki yanlışları söylemeyeceğiz, şey yap, o başka bir konu. Ama bu yıl umarım siz de çok hak ediyorsunuz, siz de çok özlediniz. Şöyle güzel bir mutluluk yaşarsınız. Tabii ki her takıma başarılar diliyoruz ama Fenerbahçe taraftarı mutlu olmayı özledi. Fenerbahçe mutluyken de sadece ben değil, sen değil, bütün Türkiye bundan olumlu anlamda etkilenir. Devam ediyorum. Hadi Ahmet Selim Kul ver coşkuyu, santrafor gelsin. Joao Pedro geliyor. Hayırlı olsun diyelim biz şimdiden. Ahmet Selim ya sen bu işi çok iyi biliyorsun ya da çok boş yapıyorsun. Bunu zaman <laughs> gösterecek. Vallahi arkadaşlar iki haber bilince kral oluyoruz. En ufak yanıltımızda dünyanın en kötüsü oluyor. Sizin sevmediğiniz şeyleri söyledik mi dünyanın ne futboldan anladığımız kalıyor ne şeyden anladığımız kalıyor. Ama ben futboldan da anlarım, futbolun dışındaki muhabbetlerden de anlarım. Gündemden de kopuk bir insan değilim. Ama duymak istediklerinizi söyleyince iyi oluyoruz. Söylemeyince kötü oluyoruz. Bizim işin de cilvesi bu, ne diyeyim. Ahmet abi eminim diğer habercinin yaptığı haberin %90'ına haberdardır. Ama net olmadığı için paylaşmıyor. Bu da haberciliğe ve bize olan saygısından kaynaklanıyor. Seviyor bu adamı. Sağ ol kardeşim, var ol. Beni anlaman beni çok mutlu ediyor. Ama yani böyle yapınca da ne oluyor bilmiyorum. Ne değişiyor? Gene işte insanların şeyi değişiyor mu? Hani ben de demek ki her çıkan isme, yabancı basında yazılan her isme işte aday, ilgileniliyor, şey yapılıyor desem demek ki daha iyi olacağı da var ama ben senin gibi kardeşlerimizin beni anlaması yetiyor. Senin gibi kardeşlerimiz için bu tarzda devam etmeye gayret göstereceğim. Hep şu duayı ederim. Allah bizi yolumuzdan şaşırtmasın. Hata da olur, zirve de olur, dip de olur. Benim vicdanım rahat. Ben bugüne kadar sizi bir kere bilerek, isteyerek kandırmadım. Bu hayatım boyunca da olmayacak. Bunu yapan insanlarla da hep karşı olacağım. Hep düşmanları olacağım. Hep onlarla aramda mesafe olacak. Hata başka bir şey. Herkes hata yapabilir ama ben tabii artık 10 yıl oldu. Kimin hatayla neyi yaptığını, kimi etkileşim için, kimi sizden işte bir geri dönüş almak için yaptığını biliyorum.
Benim tek gayem bu işte gece kafamı yastığa koyduğumda hiç kimsenin hayalleriyle oynamamış olmak. Patladığımız konuda gelen bir adama gelmiyor dedik. Yani şey değil, kimseye hayal satmadık, olmayan bir şey var demedik. Olur böyle şeyler. Kardeşim, dediğim gibi senin gibi kardeşlerimiz için bu çizgide devam etmeye çalışacağız. Bak son yorum böyle denk gelemez ya. Bunu okudum mu ben? Evet, okudum. Sonuncuyu okuyorum. Abone oldum, bildirimleri açtım, hadi hayırlısı. Daha ne diyelim? Abone olun, bildirimleri açtın. Gerisi forma morma bak. Onlar hayırlısı. Chat'le bizim diyalogumuz devam edecek. Ona da sallayanlar oluyor ama biz chat'le bilerek konuşuyoruz. Çünkü size diyalog da kurmak istiyorum. Ama siz de kanalımıza abone olun ki biz yayın yapmaya devam edebilelim. Kanalda size daha güzel içerikler sunsun. Bitti yorumlar. Hazırlayanların eline sağlık diyelim. Kamera arkasında da komple teşekkür edelim. Ve bizi dinlediğiniz için, bizi izlediğiniz için, abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İçerik fikirlerinizi de başka görmek istediğiniz şeyleri de yazın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.